Ezelden bir çizik atılmış kadere. Katre katre ben süzülmüşüm. Kitre olup yapıştım dalgalar arasındaki güle. Tutunduk, ödüm kopmuyor artık. Hayallerimle resmederim seni. Bulutlara benze yeter ki, şu çöle öyle bir geldin ki, çiçek açtı avuçlarım dirilten yağmurunla. İki çizginin ortasına yazılmış şu ağır roman. Akıp gidiyor kalem kaşlarının arasında. Ruhum, işte tam oradan süzülecek göklere. Kırık kanatlarla ama huzurla dolu. Bakışların şu karanlıkta bile yüreğimi deliyor. Sözüm yok, gözlerin ve kirpiklerin işinde. Durma vur, elbisem sensin. Umuyorum ki seninle gömüleceğim.